Evet arkadaşlar, yeni bir challenge ile karşı karşıyayız. Şimdi 3 pipet, 3 tane bardağımız var. Bardaklarımızın içinde değişik tatlarda içeceklerimiz var. Bir tanesi tuzlu su, bir tanesi acı, bir tanesi de portakal suyu. 3 tane de arkadaş var. Onlar şimdi pipetlerin, bardakların yerlerini değiştireceğim, içecekler.
Ya bu arkadaşlar göstermiyorum ya.
Yaptın mı?
Evet, dönebilirsiniz.
İlk ben seçebilir miyim?
Şimdi İlk Agah seçiyor. Evet Agah, hangisini seçiyorsun? Tamam, içebilirsin.
Korkuyor ya. İç işte, bir şey olmaz. Ya hadi ya. Ya hadi hadi ya. Geç. Ya. Çek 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 çek. Abi bu tuzlusu geldi. Böyle bunu
Agah Bey, ne içtiniz?
Tuzlu su. Midem kalktı.
Portakal suyu geldi bana.
Evet. Yekta Bey'e ne gelecek?
İç, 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 iç.
Evet. Kendiniz hazırladınız Yekta Bey. Ne olduğunu biliyorsunuz.
Tamam yürü, tamam.
Tamam, iç.
İçeceğim, içeceğim.
Evet Yekta Bey geliyor, geliyor, geldi. Ben sana ne dedim? Acı koyma dedim. Acı koyarsan acı koyarlar.
Hadi hadi. Çabuk. Hadi.
Evet, şimdi bardakları değiştirip tekrar başlıyoruz. Evet, bardakları değiştirdik, tekrar başlıyoruz. Şimdi Yekta ile başlıyoruz. Bardak indirin pipetleri. Evet Yekta Bey, hangisinden başlıyorsun? Buyur iç.
İç. Babam gelecek kesinlikle.
Ama ben hangisini seçeyim?
Ben bunu seçiyorum, mavi.
Evet. Muhammed seç.
İç, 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 iç.
Agah Bey şimdi.
Abi bir şey yok ya, birazcık acı geliyor. O kadar değil.
Yürü git lan.
Birazcık. Çek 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 çek. Çek çek bırak. Evet.
<laughs> Neyse, portakal suyundan da bir yudum iç. Al iç.
Boşu bu, ben niye içmedim?
Tamam.
Hadi dönelim.
Şimdi pipetleri kaldırın.
Arkadaşlar.
Tekrar bardakları değiştirip tekrar başlıyoruz. Evet. Dönüyoruz. Muhammed seçiyor. İlk Muhammed içecek.
İstediğini seç.
Evet Muhammed Bey.
Hadi ya.
Felaket geliyor.
Hadi.
Seçme şunu da. Ben bunu seçeceğim.
Allah.
Tuzlu.
Tuzlu. Ben de.
Allah.
Ben de.
Ne seçeceğim?
Ben de. Ben de. Ben de. Ben de.
Tamam.
Seçiyorum.
Agah'ta sıra. Evet Agah içiyorsun.
Acı. Acı.
Ay.
Yıktı ya limonata geldi. Al. Ben her karıştan içtim.
Portakal suyundan içebilirsin.
Baba ben her karıştan içtim. Portakal suyu içtim, tuzlu su içtim. Acı acı şalgam.
Şimdi bardakları tekrar üçüncü kez son. Değiştirip tekrar başlıyoruz.
Tamam.
Lan görüyorsunuz mu lan?
Işık gözüküyor.
Ben görmüyorum baba. Ben görmüyorum.
Hazır mı?
Tamam dönüyorsunuz. Bakarsanız kafanızı kırarım ha. Evet.
Hile yapmış oluyor.
Agah.
1, 2, 3.
Tamam tamam.
Bak.
<laughs> Ya. Hadi.
Agah sen başlıyorsun.
Ya.
Sıra sende. Üçüncü oldu.
Hadi. Hadi.
Muhammed de birinciydi. Bu dördüncü oluyor lan. Üçte değil.
Bu.
Bu değil, içeceksin Agah.
Sen. Acı çekti.
Acı.
Şansıma tüküreyim ya.
Dur hiçbir şey de yedim abi.
Yekta sende.
Ben.
Yekta sende. Yekta'da.
Portakal suyu geldi. Hadi İç iç.
İçmek istemiyorum ama bu ne ya?
Kafaya vurma.
Oo.
Bir de bir sürü içiyorlar. <laughs>
Baba bir tane daha yap.
Hadi değiştir baba. Bu ne ya?
Hadi son kez bir daha değiştiriyoruz.
Beşinci ben yeniyorum baba.
Yo ben yeniyorum.
Ben baba.
Ben de 3 tane çıktı.
Baba. Tamam bende 3 tane çıktı.
Baba.
Tamam, bardakları değiştirip tekrar başlıyoruz.
Baba. Baba hep.
Tamam senin de geliyor ondan sonra biraz
Evet dönün.
Allah. Ya gene öyle.
Şimdi kim? Yekta başlıyor.
Tamam. Seç.
Allah'ın hakkı 3 burada.
Yes!
Acı geldi.
İkinci benim.
Alışmışım. Alışmışım. İkinci benim.
Muhammed sende.
Ay bak gözü
İkinci benim.
Muhammed'de sen en son. Sen hangisi kalırsa artık.
Ben bakayım mı?
İç. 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 Ya! Ya bak gene bana kötü çıkıyor ya.
Uğurlu sayımı saydım. 1, 2, 3, 4, 5 yaptım.
Seninki 3 ki.
Bu da çok kötü ya. Buna çok tuz koymuş Yekta.
Midem aşırı geçti ya.
Tamam şimdi kapatıyorum. Değiştirip tekrar tekrar başlıyoruz. Evet dönüyorsunuz.
Ben.
Sıradan azaldı ya ondan öyle. Çek çek, çekersen kalmaz. Elleme, çekme işte, gelmez o zaman.
Su
Tamam.
Şimdi.
suyu geldi.
Birinci Agah.
Ben. 1, 2.
Agah içiyor.
Allah. İstemiyorum.
Aga bence onda bir şey yok. Bence onda bir şey yok.
Portakal suyu geldi. Sonunda be.
Ben bunu seçiyorum.
Kurtuldum be. Ulan gene portakal suyu.
<laughs> Yekta sende.
Onda da portakal suyu. Aa, üçünü aynı şeye bağlı.
Evet, herkes portakal suyu içti.
Bu ne ya? Trolledi.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hadi kazananı birazdan belli edeceğiz. Şuna basınca mı oluyor?